Evet arkadaşlar, herkese selamünaleyküm. Yepyeni bir DLS videosuyla karşı karşıyayız. Part 3 ile devam ediyoruz. Part 3 ile Fenerbahçe'de bir tane takipçimiz beraber VS atmak istedi ve şu an kendisiyle VS atıyoruz. Haydi bismillah deyip başlıyoruz. Osimhen aldı topu hemen. Osimhen çok hızlı geliyor oradan Mbappe'ye doğru aradan. Mbappe, Kylian Mbappe topu Van Dijk'e kaptırdı. Mbappe tekrar pas gerçekleşmedi. Hakimi'ye karşı gidiyor Valverde. Valverde oradan Çalhanoğlu, Hakan verdi Muhammed Salah, Lionel Messi alamadı. Erling Haaland, Rüdiger, Osimhen, Mbappe geliyor abi. Kylian Mbappe, Kylian Mbappe geliyor abi. Göm Kylian Mbappe, gol 1, dakika 12. 3 gol atarsam eğer üstü arkadaşlar penaltıları götüreceğim her halükarda yani. Kaç gol atsam da sıkıntı yok. Genelde VS'lerde ben eğer önde olursam şunu unutmayın ki ben her zaman penaltılara bırakıyorum arkadaşlar. Canınız rahat olsun. Osimhen. Victor Osimhen. Van Dijk kaptı abi. Bellingham. Osimhen oradan Mbappe'ye doğru. Mbappe ver abi oradan Hakimi. Hakimi'nin koşusu var abi. Eşref Hakimi. Çıkar ortaya abi oradan. Çıkardı ortayı Muhammed Salah. Tabii ki Alisson izin vermedi. Alisson Becker. Alisson Becker çekti oradan. Muhammed Salah. Muhammed Salah, Erling Haaland. Cancelo kaptı abi. Cancelo oradan çıkar abi, oradan çıkaramadı. Cancelo tekrar Lionel Messi. Muhammed Salah'tan Cancelo. Çek çapraz Cancelo oradan Hakimi'ye. Hakimi ver oradan abi Mbappe. Mbappe. Kylian Mbappe. Getir geri abi. Bir hareket yapacaktık ama olmadı ya. Hakimi. Ver abi oradan, ver Osimhen. Victor Osimhen. Ah be, o nasıl bir kurtarıştı gerçekten. İmkansız kurtarış yaptı oradan Alisson. Şuradan Bellingham çeksin arkadaşlar. Jude Bellingham gömdü. Rüdiger vuramadı. Marquinhos, Lionel Messi. Osimhen'e geçmedi top. Erling Haaland. Erling Haaland'dan pas başarısız oldu. Van Dijk. Van Dijk'tan şöyle Marquinhos. Muhammed Salah. Muhammed Salah'tan Cancelo. Çek çapraz abi oradan Hakimi'ye. Hakimi ver oradan Mbappe. Mbappe vermiş ama Osimhen geldi. Victor Osimhen göm abi. Uf, tam 90'a Victor Osimhen ile dakika 43 gol 2. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne çekti Vinicius Junior. Vinicius Junior çapraz. Hakimi izin vermedi. Mbappe. İlk yarı bitti arkadaşlar. Arkadaşımız güzel performans sergiledi bu arada. Şöyle devam edelim. Herhalde değişiklik mi yapıyor acaba? He, bu arada sanki o Fenerbahçe değil de Fenerbahçe kadrosunda koyacağım arkadaşlar.
Neşesi yerine gelsin diye. Hakimi güzel çekti çapraz oradan Cancelo. Cancelo ver abi pası. Lionel Messi Hakan'la karşı karşıya. Hakan. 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 Güzel. Aradan güzel çıktı ama top taca gitti arkadaşlar. Cancelo. Cancelo'dan oradan Bellingham. Ver abi oradan kafa Hakimi'ye doğru. Çek Eşref Hakimi. Çok güzel bir goldü arkadaşlar. En-Nesyri'yi koyayım da adamın neşesi yerine gelsin bu arada. Şöyle En-Nesyri, Amrabat'ı da koyayım ya. Koyayım ya. Yeter ki takipçimizin neşesi yerine gelsin. Mert Müldür. Cengiz'i de koyacağım arkadaşlar. Başka yani şey olan başka kimse görmedim. Mauro Icardi'yi de koysam mı? Gerek yok ya. Güzel goldü arkadaşlar. Şimdi golleri kendimize atmanın sırası geldi. Ondan sonra tekrar değişiklik yaparız. En-Nesyri ile atabilir miyiz acaba? Lionel Messi. Çekelim şöyle geriye. Courtois göm abi. Çok iyi. 3-1. 3-3 yapacağım şöyle. Alexander Arnold da koydu. Courtois. Şöyle bir tane daha gol atalım kendimize arkadaşlar. 3-2 dakika 57. Courtois. Şöyle En-Nesyri ile bir tane daha çekelim. Van Dijk, Courtois şöyle gol 3-3. Şimdi değişiklik yapalım arkadaşlar. Mbappe'nin yerine kimi koysam, Süper Lig'den bari koyalım. Full olsun. Kerem Aktürkoğlu mu koysam? Kerem'i seviyorum ya abi gerçekten. Kerem'i koyacağım ya. Kerem Aktürkoğlu'nu koyayım ya da Mauro Icardi'yi mi koysam? Icardi bu hesabım gidecek arkadaşlar. Başka hesapta Icardi'yi göremem ama Kerem'i görebilirim ama yani Kerem'i Icardi'den daha çok seviyorum. Ama Icardi'yi şöyle koydum. Neden koyduğumun sebebi yani bu hesabı biliyorsunuz çekiliş yapacağım. Bu hesap başka hesapta da zaten şey yok. Cengiz. Ondan dolayı kaldır abi Cengiz oradan. Ah be Cengiz tekrar oradan Icardi'ye göm Icardi, Mauro Icardi. Bellingham. Jude Bellingham tekrar ver abi oradan En-Nesyri. Göm Yusuf En-Nesyri. Çok güzel golü bastı Yusuf En-Nesyri. Enfes gol. Süper gol. Bruno Fernandes geliyor abi. Yusuf En-Nesyri. Alamadık. Van Dijk. Hakan. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes topu getiriyor. Oradan Van Dijk aldı. Van Dijk'tan Amrabat. Sofyan Amrabat çekti çapraz oradan Mert. Mert Müldür oradan çapraz Sofyan Amrabat'a doğru. Amrabat vur abi. Çok güzel ama maalesef taç oldu. Amrabat'ın hızı az ya. Benim Amrabat yükselttim ama maalesef hızı az. Hakan. Hakan hareketler yapıyor. O bu arada gol basayım da kendime arkadaşlar. Ha, ne alaka serbest vuruş. Neyse sıkıntı yok. Dakika 80 uzatmalara götüreceğim için arkadaşlar. Şöyle Marquinhos uzaklaştırdı çok güzel. İki gözüm topu bana ver.
Neyse ben bırakayım kendisi aslında arkadaşlar. Alexander Aron'la çekti. Courtois 4-4. 4-4'lük berabere devam ediyoruz. Pas yapacağım arkadaşlar. Uzatmalara gitsin diye. Şöyle Marquinhos, Courtois. Şöyle hareket çekelim. Şöyle ver Courtois oradan. Mert Müldür çek çapraz yavru kurt. Ya iki gözüm dur. Penaltılar bırakacağım. Cengiz. Cengiz çek geri. Hop göm abi. Zaten arkaya atacaktım arkadaşlar. Şöyle Courtois'ya doğru uzaya doğru atalım ve uzatmalara gidiyoruz arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Messi'nin yerine kimi koysam yine Süper Lig'den bir değişiklik yapalım. Sizce kimi koyalım? Arda, benimki Arda düşük de. Torreira'yı mı koysam arkadaşlar veya Mertens? Torreira'nın top kapması iyi bu arada. Torreira'yı koyuyorum arkadaşlar. Aynen. Şöyle. Lucas Torreira. Biz de Torreira'yı koyduk Messi'nin yerine arkadaşlar. Şöyle. Alexander Arnold. Alexander Arnold getiriyor topu. Mert Müldür. Mert Müldür hayırdır dedi. İkisini yere yatırdı. Şöyle Cengiz. Cengiz de şuradan uzaktan bir şut denemesi. Alisson. Alisson aman Allah'ım yapma iki gözüm. Benim amacım penaltılara bırakmaktı da. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Ha o atmış ha ben atmışım. Evet. O da herhalde benden bekliyor şeyi. Şöyle gol atalım bize kendimize. Şöyle Rüdiger. Lan nereye gömdüm be? Çok havaya attık bu arada sanki. Hakan. Hakan Çalhanoğlu Courtois tuttu. Hop. Al bakayım iki gözüm anlaştık. Courtois. Şöyle Nesyri, Torreira. Amrabat. Çek çapraz abi oradan Mert Müldür. Ver abi oradan Icardi. Icardi uzaktan bir deneme yapsaydım güzel olurdu ya. Icardi'nin şutu 100 ya arkadaşlar bu arada. Yani Icardi'nin gerçekten burada şutları çok iyi. Şöyle Yusuf En-Nesyri, Mauro Icardi. Alisson Becker tuttu topu. Uzatmaların ilk yarısı bitti. İkinci yarısına devam ediyoruz arkadaşlar. Torreira, Mert Müldür çekti oradan Sofyan Amrabat. Şöyle Cengiz'e verelim abi. Ver abi oradan En-Nesyri, Icardi. Göm Icardi uzaklardan. Mauro Icardi. Bir türlü şutu kaleyi bulamadı. Rafael Leao, Amrabat. Leao yere yatırdı. Van Dijk. Van Dijk verdi oradan Cancelo. Cancelo hareket çekiyor. Cengiz'e. Mert. Mert Müldür'den Mauro Icardi. Geri gömerim abi. Şöyle uzatmalara gitsin diye. Dur yavru kurt bekle. Bekle şimdi öyle iki gözüm lan dur lan. Penaltılara bırakacağız bu işi.
Penaltılarda çok iyi değilimdir arkadaşlar ama bakalım bu sefer alır mıyız almaz mıyız, zor biraz ama şöyle Icardi ile Bismillah deyip dümdüz atıyoruz arkadaşlar. Ya Allah. Abo tuttu be. Neyse sıkıntı yok. Arkadaşımız da düz atacak gibi. Aynen düz attı. Şöyle Yusuf En-Nesyri ile sağ atacağım arkadaşlar. Şöyle hop. Ay tuttu be. Helal olsun, tebrik ederim seni iki yüzüm. Bence o da sağ atacak gibi. Aynen sağ atacak gibi. Abo ters köşe yaptı ya bizi. Bellingham'dan nereye atsak tekrar sağ yapacağım arkadaşlar şöyle. Hop o neydi be, ama adam yerini iyi tuttu. Neden alttan gitti ama neyse yapacak bir şey yok. Şans biraz sola atacak gibi. Ah be düz attı ya. Ters köşe yaptı bize, yapacak bir şey yok. Şöyle bir sağ yapacağım tekrar arkadaşlar. Şöyle Ceylan. Hop. Vay be nasıl bir goldü be. Onun niye kaleci öyle atlıyor bu arada. Leao sağ. Ah be düz attı ya. Aşırttı. Bunu atmam lazım arkadaşlar. Haydi be Van Dijk, dur Van Dijk atmasın ya. Kim atsın? Torreira atsın. Olur mu arkadaşlar? Haydi Torreira, yüzümü kara çıkarma iki gözüm. 3-3. Bunu yakalarsam penaltılar devam edecek. Haydi abi. Başarırsın. Haydi devam ediyoruz. Ölmedik. Bitmedi maçlar. Van Dijk. Van Dijk'la sola atacağım bu sefer arkadaşlar. Haydi bismillah. Haydi Van Dijk, göreyim seni. Van Dijk ters köşe yaptı. Bunu tutarsak arkadaşlar maçı galibiyetle bitirmiş olacağız. Sağ atacak gibi. Ah be, bilerek sanki sola attı. Ama tebrik ediyorum arkadaşlarımızı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Part 4'te görüşmek dileğiyle.